Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunun devamını getireceğim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir güncelleme geldi. Mega kutular geldi.
Abi ben almışım ya.
Bakalım.
Ben almışım ya.
Güzel. Arkadaşlar. Bu kupa kutusu diye bir şey geldi. Ben bunu anlamadım. Bilenler varsa yorumlara yazsın.
Nasıl?
Arkadaşlar hemen buradan bir günlük hediyemize geçelim. Görmediniz orayı. Görmeyin.
Bana bir tane günlük hediye verdi.
Arkadaşlar bakın burada benim kim kutucuklarım var. Ölü kutu.
Bir tanesini ben açayım mı?
İlk önce bir rozetimizi açalım. Ertuğ kendininkileri de açtığı için Ertuğrul'u da açtırmayacağım bugün. Değil mi Ertuğ'cum? Kendininkilerini sen açtın. Değil mi Ertuğ'cum? Sana bir tane bastırırım ama. Arkadaşlar bu çok güzel gözüküyor. Uuu, dokuz çıktı. <laughs> Bakalım altı, beş, dört, üç, iki. Parlıyor parlıyor.
Dur ben basayım.
El Primo. One Primo. One Primo. One Primo. One Primo. Bas.
Ya ben basayım diyorum.
Bas. Bas. Bas.
Hayır ya.
Tamam dur, parlayınca vereceğim.
Ben basayım.
Arkadaşlar parlayınca vereceğim Ertuğrul'a. Az bekle. Tam burnuna basınca gene dokuz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki. Niye parlamadı bu? Ya beni üzdü ama ya.
Abi en sonuncu sprey bana da öyle çıktı.
Arkadaşlar.
Çok değişik sprey veriyor en sonunda.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un beş elması var. Şimdi arkadaşlar ben ee, buradan ben anlamadım, bir bir şey oldu. Şimdi buradan altı tane star hediyesi var. Nasıl oldu ben, ben bunu anlayamadım. Ertuğ biriktirmedi. Bana söyledi, biriktirmedim dedi.
Demedim ben öyle bir şey.
E, dedi. Değil mi Ertuğ'cum?
Abi demedim.
Demiş yani. Şimdi unutmuş da ondan. Değil mi Ertuğ'cum? Yoksa dedi Ertuğrul'cum.
Bak. Ya abi demedim.
He. Ana Brawl Stars'tan attı lan bizi. Neden? Arkadaşlar bir sıkıntı oldu galiba. Tekrardan giriş yapalım. Neden oldu anlamadım. Güzel. Değişik arkadaşlar.
Ben iki tane biriktirdim şimdi.
Biraz sıkıntılandı.
Daha yeni geldim abi. İki tane biriktirdim.
Arkadaşlar Ertuğrul e, okuldan yeni geldiği için iki tane biriktirmiş.
Abi nereye?
E, hemen buradan.
Ben de hemen gireyim.
Hoppa. Ertuğrul sen de oraya gir. İlk önce Ertuğrul'unkilerini videoda göstersin Ertuğrul'cum. Getir bakalım videoya.
Ama bir şey çıkınca göstereceğim.
Boş ver.
Şimdi arkadaşlar Ender, Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Bas bakalım ne çıkıyor?
iki yüz şey.
iki yüz D P katlayıcısı. Bunu da ben açayım. Ertuğrul'a da açtıracağım. Hop. Destansı. Arkadaşlar destansı çıktı. Görebilenler var mı? Ertuğrul birazcık şöyle. Lan lan lan.
Oo, en sevdiğim Jessie kostümü çıktı.
Bakın arkadaşlar dur ben şöyle göstereyim bir. Heh, bakın. Jessie kostümü çıktı. Güzel.
Abi çok tehlikeli.
Bakalım bana ne çıkacak. Ertuğrul aç.
Abi ben Jessie'ye kostüm istiyordum, geldi.
Ertuğrul aç. Ertuğrul aç. Tabii ki şanslı.
Bir tane daha açayım mı?
Bir tane daha aç hadi. Kırmayayım seni, aç. Ne oluyor lan?
Nita. <laughs> Nita.
Böyle böyle şey yapınca biraz destanslar çıkıyor arkadaşlar.
Abi ben de. Oo. Destansı çıktı. Abi destansılar sana, sana patladı.
Ender. Arkadaşlar vallahi destansılar bana geliyor. Vallahi.
Abi sonuncusunu ben açayım mı?
Lan. Oğlum kaç tane destansı geldi?
Sonuncusunu ben açayım mı?
Aç. Ya sonra Ender.
Gizemli çıksaydı şaşırırım.
Evet gizemli çık. Bu ünlem. Ünlem. Arkadaşlar ee, gelen kutusundan. Oo. Hara Harajuku Ems. Ba. Ba. Güzel. Arkadaşlar çok güzel. Lan. Melekler şeytana karşı diye bir şey gelmiş. Neyse bunları alalım biz.
Şeytanlara karşı.
Melekler şeytanlara karşı. Hemen böyle aldık.
Sen teklesin, ben de tekteyim.
Şimdi arkadaşlar ee,
Biz niye tekteyiz oğlum? Savaş topuna geç.
ee, şimdi bu bu ne? Arkadaşlar açılıyor. Zinciri çıkarmışlar. Açılıyor. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat.
Kaç gün yazıyor? yedi gün on altı saat.
yedi gün on altı saat sonra açılıyor Ertuğrul'cum. Dükkan.
yedi gün on altı saat gidiyor arkadaşlar.
Dükkan. Aa! Juju satılıyor.
yedi gün on altı saat sonra gidiyormuş.
Ha, gidiyor Ertuğrul. Hı. Arkadaşlar.
Oh yes.
Biz bunu oynayacaktık. Maalesef Ertuğrul şeyini bitirdiği için bir el sizden bir oynayalım.
Hayır.
Bir elcik.
Hayır.
Bir elcik arkadaşlarla bir oynayalım. Ben çok bir, bir el Ertuğrul'cum.
Hayır abi. Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar bir ele oynayalım biz.
Hayır.
Ertuğ bağırma bak bana, sesini yükseltme. Tamam mı? Tamam mı Ertuğ'cum?
Ya abi bak.
Bak. Hayır hayır arkadaşlarla bir, bir el oynayalım.
Olmaz.
Bak arkadaşlar arkadaşlar bir şey yapsın.
Hayır.
Bir, bir oynayalım.
Hayır bak video. Bak videonun içinde yok mu?
Bir bir. Ertuğrulcu, Ertuğrul'la elmas kapmaca oynasın. Beraber. Aa, onunki dar açı, bizimki son durak.
Hayır.
Hadi Ertuğrul'cum gir beraber basalım. üç.
Ya hayır.
Ertuğ.
Bak abi.
Ertuğ.
Abi. Sus lan.
<laughs> Ertuğ vurma vurma.
Oynamayacaksın. Git ya. Ya sana ne?
Arkadaşlar e, sana neli mananeli konuşuyor ama kışkırtma gelecek. Yükle. Heh, yüklendi şükür yarabbim.
Şükür yani.
Arkadaşlar bu Juju karakterinin bakın burada Spike var. Gördünüz. Spike var. Gözleri çarpı.
Öldürmüş Juju onu.
Juju Spike öldürmüş. Spike Juju'yu öldürmüş.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bana bir espri yapın. Beni, beni güldürün.
Alsana, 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 alsana.
Beni güldürün. Sana. Ya ne vuruyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar bana sana ne dediği için kışkırtma geliyor.
Alsana, alsana, alsana.
Bir de al sana dediği için.
Vur, vur ski kona, vur.
Sucuğu iç. Sucuk. Sucuk. Sukueak. Sukueak. Lan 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 lan.
Kanka olarak kanka, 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 kanka.
Ertuğ kaç, Ertuğ kaç, Ertuğ oradan kaç. Ertuğ acil oradan kaç. Squeak'a ben sana bulaşma demedim. Arkadaşlar ben bu Ertuğrul'a Squeak'a bulaşma dedim.
Demedin. Allah geliyor.
Ama sözümü dinlemiyor. Gel lan buraya.
Ya ben demedim.
Kimsin oğlum? Squeak'in S harfi pardon.
Ya ne yapıyor? Bana niye getiriyorsun ya?
Pardon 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 abi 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 abi. Abi ben Suri. Abi ben Suri. Abi ben Suri. Abi abi abi. Abi ben Suri'den geliyor. Abi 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 ben Suri. Abi ben Suri.
Al.
Abi ben Suri.
Alsana, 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 alsana.
Abi ben Suri. Suri Suri Suri. Suri. <laughs> Tekrar oynuyoruz. Değil mi Ertuğrul'cum?
Hayır. Dın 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 dın.
Hmm.
Aa, cheat miyav. Juju var.
Fila. Nasıl?
Juju var. Şu altta gördüm. Aa, Juju.
Lan bu Juju. Arkadaşlar Juju karakteri nasıl oluyor?
Abi üçüncü kostümümü
Arkadaşlar bir saniye bekleteceğim.
biriniz hazırladı. Öldün. Abi, abi. Juju karakteri var. Biz onu nasıl yenek?
Ay.
İkimiz de öldürdü.
Arkadaşlar bir saniye e, bilgisayar kapandı.
Gizemli. Gizemli. Ben basıyorum. Ben basıyorum.
Arkadaşlar Ertuğ, Ertuğ sen bana enderlerden bastırmadın. Bunu ben bastırayım. Bunu ben bastırayım. Tamam.
Ya ama bastırdım mı ya?
İkimiz aynı. üç, iki, bir. Aksesuar sekiz bite.
Ya ben hiç sevmiyorum sekiz biti.
Ender. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar zaten bazı videolarımda efsanevi çıkıyordu ama bu aralar biraz sıkıştım ya. Efsanevi yok bu arada.
Abi daha göre başka şeyler var ama ee...
World Ball!
Aa, kostüm çıktı ya, bunu bunu oynayayım.
World Ball!
Kostüm.
I am Cristiano Ronaldo.
<laughs>
Lan mouse'umu bırak.
Oley oy.
Oh yeah. Oh man. Hu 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 hu. Silahları çek. Pom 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 pom. Silahları çek. Pom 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 pom.
Alsana.
Silahları çek.
Alsana.
Bu Juju değil mi? Ha.
Yok değil abi.
Bu bu gale.
Janet.
Gale gale.
Janet oğlum o.
Gale. Happy birthday to you.
Abi Janet.
Mandalina suyu.
O Janet.
Yersin benden bir dayak yumruğu.
Janet abi sana vuran.
Happy birthday to you.
Aa!
Happy birthday to you.
Geliyor. Rico.
Mandalina suyu.
Aa!
Yersin benden bir dayak yumruğu.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mandalina to you.
Mandalina suyu. Yersin benden bir dayak yumruğu.
Happy birthday to you.
Ağzına vurduğumun Dynamite'ı.
Orada kim sen?
Hadi git oradan. Hadi git. Hadi git. Hadi git.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Git git Allah'ını seviyorsan git.
Aldım orada adamı. Lan yürü!
Arkadaşlar. Arkadaşlara çalacağım. Ben. <laughs> Arkadaşlar Ertuğrul'a kışkırtma geliyor. <laughs> Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kandırmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar çaktırmayın, Ertuğrul'a kışkırtma geliyor.
Hadi gidelim.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi ya.
Aa, aa tikte bir şey var. Arkadaşlar tikte bir şey var.
Wow.
O alayım.
Lan.
Al. <laughs> Ey ey ey. Grom'da da var diye hatırlıyorum. Grom sende?
Tiki seç Ertuğrul.
Ha, bu alınmış. Ya tikteyim ben.
Tiki seç Ertuğrul.
Yeah.
Magnum Double hıyarlığıyla sen de hayatın tadına var.
Aldık abi, sen aldın lan adamı. Abi Shelly'yi aldın gidiyor.
Nasıl? Arkadaşlar ben Brawl Stars'a girmeye çalışıyorum.
Abi özel güçle Shelly, Shelly'yi aldın.
Nasıl öldürüyor? Arkadaşlar ben oyunda değilim.
Shelly'yi aldın gidiyorsun şu an.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ha ha diyor seninki.
Arkadaşlar.
İyi diyor seninki.
Ne oluyor?
Eee. <laughs> Oğlum ben bunu da oynuyorum.
Arkadaşlar sıkıntı mı var? Arkadaşlar beni oyuna almıyor. Farkında mısınız?
Abi sen buradasın.
Heh, aldım. <laughs> Geldim.
Abi benim kafamda geldi şimdi.
Ha ha ha, this so awesome.
Abi burada bir sürü kişi var, gitme.
Kırbar çekmin. Flash this.
Abi sen beni koru hadi.
Oh no, Starber.
Dur abi ben oraya biraz bomba atayım da gelemez.
Capture ha ha ha, this so awesome.
Lan Leon. Ha, gerçek değilmiş.
Kırbar çekmin.
Daha şeker.
Flash this. <laughs> Oh no, Starber.
Öyle. Darling.
Ha ha ha, this so awesome. Ertuğ al onları. Ertuğ, Ertuğ, Ertuğ. Ertuğ orada on milyon tane güç puanı var. Al onları Ertuğrul. Al onları Ertuğrul.
Aldım. Vallahi dokuz tane enerjim oldu. Aldım. Adamlar arkama sakın şey.
Slash this. <laughs> Cyber Captain.
Abi beni koru. Abi sen beni koruman gerek.
Ha ha ha.
Sen Shelly'sin. Shelly.
Tamam. Lan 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 lan. Özel gücü bastım.
Oh no, sorry.
Oradaki koltuğa bir tane vursam var ya, aha öldü. Aa aa aa. Atu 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 yapma. Yapma.
Aldım adamı. yüz yirmi sekiz.
Tekrar oynadın değil mi Ertuğrul'cum?
yüz yirmi sekiz verdi.
Tekrar oynadın değil mi Ertuğrul'cum?
Ah.
Arkadaşlar Brawl Stars'a puan vermeli miyim?
Yorum yap asla daha sonra.
Vermemeliyim.
Ya bak.
Ha ha ha, this so awesome. Crowbar. K k.
Ar- arkadaş. A, a. Arkadaşlar bunu bana verin.
Nasıl oğlum, bende de aynısı.
Abi bunu bana verin. Abi adam kaptı işte. Allah Allah.
Ya arkadaşlar bunu bana verin. Ya bunu bana verin.
Altı da istiyor, vermiyorlar.
Mal mısınız oğlum siz? Gerisi.
Hı? Hı?
Mal mısınız oğlum siz?
Ertuğrul, ben ben bir şey mi duydum?
Ben tikim. Ben tikim.
Videoda ben bir şey mi duydum Ertuğrul?
Ben tikim.
Git. Edgar ol.
Aa, tiki yükselteceğim.
Arkadaşlar çaktırmayın, kışkırtma gelecek.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tiki dokuz yapıyoruz.
Bu arada yalan söylüyorum. Ne alaka? Hiper şarj alırsan
Yapacağım.
al.
Hiper şarj yapmaya çalışıyorum zaten ben.
Arkadaşlar Ertuğrul Tigri hiper şarj yapmak istiyormuş.
Çünkü hiper şarjı çok iyi de hayır. Evet arkadaşlar, çok uzun süre e, videomuzu kapatıyoruz.
Sen ne anlatıyorsun oğlum ya? Oyuna gireceğiz hadi Ertuğrul bir bir yerle.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Edgar'ı seçtik.
Edgar.
Edgar. Aa!
Ha, sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi ya.
Aa! Jojo, ne haber aşk, aşkım?
Ertuğ, e, Ertuğ video öncesine ne konuştuk Ertuğrul'cum?
Ne? Aa, kit var.
Ertuğ şey var mı? Yeni gelen Juju.
Var.
Juju.
Aa, nereye gidiyorsun abi? Abi Allah çocuğu.
Ben bir yere gitmiyorum. Abi ben gitmiyorum. Ben oynamıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada beni niye atıyor? Bu sorunu çözebilenler var mı?
Abi sen yapıyorsun.
Nasıl?
Ya.
Lan ben niye öldüm?
Aa, Kit öldürdü seni.
Git niye beni öldürdün?
<laughs> Ya. Ya Kit'i de ben de olmasını istiyorum ya.
Ben niye oyuna doğmamış bir şekilde ben buradayım?
E doğdum. Aa, ben aralarına gireceğim.
Ha ha ha.
Şut diye öldüreceğim onları. Şut, şut, şut. Şut var burada, şut. Yana bakar mısın abi, kim öldü?
Ha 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 diyse. Hı? What the hell? Oh my god.
Abi kaç, Baz beni öldürdü. Baz beni gitti. Baz beni öldürdü.
Yeah, yeah, yeah.
Abi ortaya gitme. Ortada bir sürü kişi var. Onlar beni öldürdü.
Lan çıkma var lan orada.
Yok, tik yok. Baz.
Aha adam.
Baz var, kit var. Orada.
Aha orada adamlar var.
Ben biliyorum. Bak Piper da var.
Allahu Ekber.
Ben sana ne dedim Baz var diye?
Arkadaşlar Ertuğrul saldıracak değil mi Ertuğrul'cum? Saldıracaksın değil mi pazar Ertuğrul'cum? Saldır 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 saldır. Adam onu öldürdü, kendisi öldü. Allah.
Şeyle öldürdü bizi. Kafayı mı yedin?
Arkadaşlar normaliz yani.
Normal
Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk.
Biz de sonuna gelmedik, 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 gelmedik. Aa, düşüyorum.
Sandalyeye gidiyordu. Evet, gelmedik, gelmedik.
Dur, dur, Ertuğ, Ertuğ bir dur, Ertuğ bir dur.
Abi gelmedik.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek. Hayır, hayır.
Abi iki dakika bekle.
Evet arkadaşlar.
Abi iki dakika bekle. Abi iki dakika. Abi iki dakika. Abi iki dakika. Abi iki dakika bekle.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.